Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir, uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın bir günlük süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel sevineceksiniz. Bakın bir insan sizin yanınıza gelecek gözüküyor. Ama bu durumdan sanki haberiniz yok gibi bir müjdeli bir şey yaşayabilirsiniz. Beklenmedik bir durum olabilir bugün. Yani bir kişi sizi sevindirecek gözüküyor ama umudunuzu kestiğiniz bir konuda bu insanın karşınıza çıkacağını görüyorum. Ya da bugün gün içerisinde bir insanla görüşme yapacaksınız ama enerjinizi çok yükseltecek bu durum. Hepinize göre değişecektir. O yüzden arkadaşlar sadece benim burada hissettiğim, gördüğüm, bugün sevineceksiniz bir insan tarafından. Kafanız karışık. Evet, her zamanki gibi bir karışıklık görünüyor. Çünkü düşünceleriniz çok fazla arkadaşlar. Her şeyi düşünüyorsunuz. Bir anda duygusallaşıyorsunuz. Bir anda böyle tedirgin oluyorsunuz. Her duyguyu bir arada yaşıyorsunuz sanki bu dediklerimi. Ve bir halsizlik var üzerinizde, ağırlık var. İsteksizsiniz bazı şeyleri yaparken. Güne biraz böyle yorgun başlayacaksınız ama sonrasında güzel şeyler olacak bugün. Bir aktiflik var arkadaşlar. Özellikle akşama doğru görüşme yapacağınızı görüyorum. Bu arkadaş çevreniz olabilir ya da aile bağları, yani bir araya gelmeler gibi, bu gibi durumlar görünüyor bugün. Ve canlarım benim, bir adım alacaksınız. Bir insan sizi çok düşünüyor fakat kesinlikle harekete geçmek istiyor. Öyle erteleyip duruyor kendisini. Hani bugündü, işte yarındı. Çünkü bir mahcubiyeti var. Niyetinde sizinle olma isteği var, arama isteği var ama hep erteliyor. Çünkü kendini hazır hissetmiyor size karşı. Böyle görünmüş. Tavus kuşu çıkmış. Çok güzel rengarenk kanatlarını böyle açmış arkadaşlar. Çok sevineceksiniz. Rahat bir döneme girdiğinizi görüyorum. Ödemeler var bakın. Parasal tabii ki sıkıntılarınız var. Yok değil ama bir taraftan da başka yerden de alacağınız var gibi. Bunlarla alakalı bir mücadeleniz var. Bir muhabbet artışı olacak iletişimlerinizde. Bu yakın çevreyle alakalı görüşmelerde bir artış gibi düşünün. Arkadaş çevresiyle alakalı iletişimlerde bir aktiflik düşünün. Yani arkadaşlar bugün bir hareketli bir gün geçirebilirsiniz.
Mesafeli bir yol çıktı. Burayla da bir görüşmeniz var bugün gün içerisinde. Yani telefonla iletişim olabilir ya da özlem duyduğunuz bir yakınınızla iletişim olabilir. Yani bu gibi konular olacak arkadaşlar ama yol mesafesi var görüşeceğiniz yer. E, iş başvurusu yapanlarınız olmuş, olumsuz cevap alanlarınızı görüyorum. Burada işlerim rast gitmiyor. Hani ne yaparsam yapayım olmuyor dediğinizi duyar gibiyim. Burada çünkü bir umutsuzluğa girmişsiniz. Hani bir şeyler üst üste ters gittiği için arkadaşlar böyle olmayın lütfen. Sizin için güzel bir şeylerin geleceğini görüyorum. Daha iyisinin olacağını görüyorum. Kendinizi kötü hissetmeyin. Olmayan bir şeylerde lütfen hayır olduğunu düşünün. Yani bir hayır olduğunu düşünün. Çünkü daha iyisinin gelmesi adına umutsuzluğa kapılmayın diyor bakım yani. Bir akışta kalın. Sizin için güzel şeyler olacak arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gerçekten duygusal olarak görünüyor. Burada kaç yerde düşündüğünü görüyorum sizi. Devam eden beraberliklerde bu insanın kafasında bir düşüncesi var arkadaşlar. Bir niyeti var yani sizinle alakalı olumlu bir niyeti var. Ve bunu size yansıtacak, gösterecek yani bir ciddiyete girmek istediğinde görüyorum. Engel konuları var bakın. Sanki sevdiğiniz bir insan sizi engellemiş. Bu arkadaşınız olabilir ya da aklınızdaki kişi olabilir. Bir beklenti içerisindesiniz. Yani bu durumun düzelmesini istiyor gibisiniz. Arkadaşlar lütfen hayatınızın merkezine kendinizi alın. Bir şeyler olmuyorsa hayatınızda zorlamayın. Akışta kalın. Gerçekten akışta kaldığınızda bir şeylerin düzeldiğini kendiniz göreceksiniz. Kendinizi yıpratmadan bekleme enerjisinde olun. Bu engel konuları da düzelecek görünüyor. Ve ayrıyetten aile engeli varsa beraberliklerinizde, yani bir istemeyen birisi varsa, siz ciddiyet içerisindesiniz sanki, bazılarınız bu şekilde, aileden de istemeyen var ya da bir engel var aranızda. Bu durumlarda bir düzelme olacak gibi bir sürpriz gelişme olabilir yani. Burada bir sevinç görünüyor. Bazı engel konularını aşacaksınız yani. Ayrıca bu sosyal medya engeli olan kişiler, bu durum açılıyor kapanıyor gibi, belli bir saatlerde yapılıyor gibi. Bakın bu durumun bir gizemi de var. Hani o engel tamam sizde engelli gözüküyor olabilir ama bunu bir şekilde açıyor kapatıyor da görünüyor arkadaşlar. Belli saatlerde yaptığını görüyorum ben. Baş başa geleceğiniz Bir kişi var burada baş başa, yani muhabbet ediyorsunuz. Burada bir işle alakalı gibi sorun sıkıntı yaşadığınız birisiyle bir iletişime geçeceksiniz. Bugün gün içerisinde, günün sonuna doğru ya da nasıl desem bir telefon irtibatı da olabilir, baş başa da görüşme de olabilir. Fakat bir anlaşmaya varılacağını görüyorum. Sorun yaşanılan iş konularında bir uzlaşma olacak arkadaşlar. Bu bana gösteriliyor. Ve gerçekten sıkıntıdasınız ve bir sonuç bekliyorsunuz sanki. Böyle bir işinizin olması için kendiniz için çok önemli bir başvuru var ya da bir görüşme var. Olmasını istediğiniz bir durum var. Devlet kapısıyla alakalı görünüyor ama bir haber bekliyorsunuz. Bu durumu olumlu hissediyorum arkadaşlar. Bana olumlu görünüyor. Fakat korku enerjisi yaymayın. Olmasını istediğiniz ne varsa lütfen korku enerjisi yaymayın. Olumlu görünüyor her şey. Ve canlarım benim, bir sürpriz gelişmeye hazır olun. Bakın kaç gündür günlük bakımlarımızda bu görünüyor bana. Hepinize göre bu süreç değişecektir. Tabii biz günlük bakım yapıyoruz ama sürpriz gelişme an meselesi. Yani bir sevineceğiniz olağanüstü bir şey yaşanacak gibi. Bazılarınız belki bu sevinci aldı, bazılarınız her an alabilir. Bu gibi enerjiler görünüyor bakımda. Sevineceksiniz yani. Sizin enerjinizi yükseltecek yani neyse bu konu. Ve canlarım artış var burada. Para, maddiyatla alakalı artış, gelirde artış olabilir. Şans oyunu oynuyorsanız burada bir kazanç sağlayabilirsiniz. Şanslısınız sanki bu sıralar maddi konularda. Ve düşünceniz çok yoğun arkadaşlar. Kendinizi biraz rahat bırakmaya çalışın. Her şeyi bir anda düşünüyorsunuz. Bu hep görünüyor bakımlarda ve gergin enerjiler var. Bir stresli olduğunuzu görüyorum. Olmasını istediğiniz ne varsa hayatınızla alakalı bir stres altındasınız sanki. Bir şey yapıyorsunuz ama olur mu olmaz mı ya da olmazsa. Hep böyle olmazsa düşünceleriniz var. Lütfen biraz olumlu olur musunuz? Bakın burada benim gördüğüm olacak işlerinizi bazen siz geciktiriyorsunuz ya da bir sorun çıkıyor, yani böyle düşündüğünüzde dikkat edin. Size zarar vermek isteyen bir insan var. Zarar vermek demeyelim de çok kıskanıyor. Önünüze engel olmaya çalışıyor. Gerçi bu da bir zarardır. Ya da sizin başarılı olduğunuzu görüyor. Bu insan bunu istemiyor. Yanlış yönlendirebilir farklı başka kişileri. Ya da sizin hakkınızda değişik konuşabilir. Bu gibi şeyler kulağınıza gelebilir. Kesinlikle bu insanı göreceksiniz, bileceksiniz. İyi niyetli değil yani bu kişi. Sadece kendisinin iyi olmasını istiyor. Başkasının başarısını hazmedemiyor gibi birisi var etrafınızda. Ve arkadaşlar hastalıkla alakalı böyle sorunlarınız olabilir. Sağlık, baş ağrısı çok gözüküyor. Bu sıralar bakımlarda çok görünüyor bana. Ve ayrıyetten grip, nezle, vücut ağrıları ve arkadaşlar eklem ağrıları çok gözüküyor. Boğaz çakranızı çok verdi. Hepinize göre bu durum değişecektir ama üşütme, temeli üşütme. Bu gibi sıkıntılarınız olabilir. Kendinize iyi bakın. İhmal etmeyin kendinizi sağlık konularında. Bir insanın da ameliyat olma durumu var. Günü yaklaşmış sanki ya da bunu öğrenebilirsiniz. Bir haber alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ufak bir ameliyatlık bir durumu var sanki ama iyi olacak arkadaşlar. İyi geçecek görünüyor. Bir erkeğin destek vereceğini görüyorum ama bu iş konusunda gibi zorlandığınız bir durumda size destek verebilir. Yanınızda olabilir, yardım edebilir. Yani böyle bir durumlar var. Sırt sırta geldiğiniz, küs olduğunuz, kırgınlıklarınız görünüyor. Gergin enerjiler de görmüştük arkadaşlar. Yani bu çoluğunuz çocuğunuz olabilir. Bir insanın çok böyle yükseldiğini görüyorum. Ani çıkışlarını görüyorum. Bu hanede beraber yaşadığınız kimse artık ya çocuğunuz ya eşiniz ya bilemiyorum aile bağından birileri, aile büyüklerinden birileriyle zıtlaşıyor olabilirsiniz. Yani bir zıtlaşma var burada, bir yükselme var, birbirinize karşı inatlaşmalar var sanki ama bakım diyor ki hem birbirinize karşı çok değer verip hem de bu şekildesiniz diyor. Yani birazcık alttan almaya çalışın arkadaşlar. Ani tepkiler vermeyin. Bir anı var burada, bir anı, tekrar tekrar düşündüğünüz bir anı var. Aklınızdaki kişi sizi çok hayal ediyor arkadaşlar. Siz de bu insanı yaşanmışlıklarla anıyorsunuz. İyisi ve kötüsüyle hep kafanıza dönen bir şeyler var. Ve sizi çok hissediyor bu kişi. Bu sıralar çok yoğun bu insanı düşünüyor olabilirsiniz. Ne kadar anlaşamasanız da içinizdeki o sevgiyi hissediyorsunuz. Aklınızdaki kişi de sizden çok etkileniyor. Sizin o yoğunluğunuzu düşünüyor. Onun çok düşündüğü de size yansıyor arkadaşlar. Bu sıralar böyle bir etki altındasınız birbirinizle alakalı. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.